Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben spor antrenörü Beyza Vural. Bugün sizlerle evde kolaylıkla uygulayabileceğiniz bir kardiyo programı paylaşacağım. Eğer hazırsanız hemen olduğumuz yerde koşuyoruz. Kolumu öne doğru çeviriyorum. Diğer tarafa geçtim. Yerimde durdum. Boynumu sağ, sol çeviriyorum. Evet. Şimdi sol elimi kaldırdım. Sağa doğru kendimi güzelce esnetiyorum. Diğer tarafa geçtim. Oraya da güzelce bir esnetiyorum kendime. Daha sonra dizlerimi öne doğru çekiyorum. Evet. Şimdi çektiğim dizimi yana doğru açtım. Yerine koydum. Çektim. Açtım. Yerine koydum. Evet. Eğer hazırsanız şimdi ilk hareketle başlıyoruz. Olduğumuz yerde elimize bir ip varmış gibi bir sağ bir sol adım atarak zıplıyoruz. 30 tane olacak. Başladık. Bir 10 daha. 4, 3, 2, 1. Bir tane daha kaldı. 9, 10. Şimdi olduğun yerde hareketli nefesini topla. Hemen ikinci hareketi gösteriyorum. Olduğum yerde öne bir adım geniş attım. İndirdim bacağı. Arka dizim yere değmeyecek. Ön dizimde parmak ucunu geçmeyecek. Duruşum dik. Kalktım. Geri yerime geldim. Diğer adım için de gösteriyorum. Yere değmeyecek. İkisi de 90 derece. Geri kalktım. Eğer hazırsan hadi başlayalım. 12 tane yapacağız. Evet, at sağ adımı büktüm. 1, 2, 3, 4, dik dur ve karşıya bak. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 2 kaldı. Evet ve 1. Tekrar olduğun yerde nefesini topla. Ben hemen üçüncü hareketi gösteriyorum. Üçüncü harekette ellerimi yere koydum. Omzum el bileğimin hizasında. Sağa bir adım attım. Diğer adımımı da attım. Şimdi sağ elimle sol omzuma dokundum. Diğerine. Bir sağ, bir sol. Tamam. Al güzel bir nefes.
Verdim. Haydi koy ellerini. 15 tane yapacağız beraber. Uzat sağ adımını, sol adımını. Haydi başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hadi çok az kaldı. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Dizlerini koy yere. Kalçanı topuklarına götür. Alnını mata bırak. Al güzel nefes, ver. Al tekrar güzel bir nefes. Verdim. Aldım tekrar. Verdim. Kalktım şimdi. Aldığım yerde koşmaya devam ediyorum. Şimdi sen nefesini toplarken ben hemen diğer hareketi anlatıyorum. Bacaklarımı açtım. Squat'a iniyorum. Squat'a inerken ama bir sağ topuk, bir sol topuk dokunacağız. İndim. 1, 2 şeklinde olacak, tamam. Eğer hazırsan al güzel bir nefes, başlayalım sonra. Bir kere daha. Koydum. Haydi başlıyoruz. Evet. 1, 2, bir sağ dokun, bir sol dokun. 3, 4, 12 tane olacak. 5, 6, hadi yarısı bitti. 7, çok güzel gidiyor. Derin bir nefes. Evet, 9 oldu. Son 3, haydi son 2, yanıyor bacaklar. Son ve 1. Olduğun yerde koş. Ver nefesini. Al şimdi. Ver nefesini. Hemen mindere geçiyoruz. Minderde sırt üstü uzandım. Ayaklarımı kaldırdım tekrar 90 dereceye. Bu şekildeyken elimi kalça boşluğuma koydum. Çektim kendimi, uzattım. Çektim, uzattım. Evet, hareketi anladıysak iki güzel bir nefes alacağız. Al birinciyi. Verdim. Al bir kere daha.
Verdim. Kaldır şimdi. Haydi çek. Uzat. Çek. Uzat. 15 tane. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 5 tane kaldı. 4, 3, 2, 1. Çek dizlerini karnına. Bir sağ bir sol hareket ettir kendine. Al derin bir nefes. Dizlerinden tutup kaldır kendini. Hemen şimdi tekrar plank pozisyonuna geliyoruz. Ellerimi koydum. Bir sağ adım attım tekrar. Bir sol. Aynı. Bir omza, bir omza. Hadi hazırsan al pozisyonunu. Başlıyoruz. 15 tane tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi son 5 tane kaldı. İkinci set bitiyor. Dayanabilirsin. 4, 3, 2 ve 1. Dizlerini koy. Kalçayı götür. Alnında mata koy. Derin bir nefes aldım. Veriyorum. Aldım tekrar. Veriyorum. Al güzel bir nefes daha. Verdim. Kalktım şimdi. Olduğum yerde koşuyorum güzelce. Evet, çok güzel gidiyor. İki setimiz. Zor hareketler bu arada. Al güzel bir nefes. Verdim. Tekrar. Al güzel bir nefes. Verdim. Omzunu geriye alabilirsin. Biraz sırtın, omzun rahatlasın. Şimdi sağa geldim. Hemen hareketi göstereceğim. Olduğum yerde 1, 2, 3, 4 saydım. Yana geldim. 1, 2, 3, 4. Bak havada kaldı. Hemen yana attım. 1, 2, 3, 4. Havada kaldı. Hop yana attım. Eğer hazırsan başlayalım. 10 defa bu tarafa gideceğiz, tamam mı? 1, 2, 3, 4. Atla. 1, 2, 3, 4. Atla. Geldim hemen sağa. 2 oldu. Atla. Geldim. 1, 2, 3, 4. Gel. Hemen. Çek dizleri. Gel. Çektim.
Evet, gel hemen. Yarısı bitti. Nefes nefeseyiz, atla. Hop. Geldim. Çok iyi gidiyor. Son 3, 2, bir tane kaldı. Gel. 4 say. Evet. Çok iyi. Olduğum yerde koşuyorum. Sen koşarken hemen hareketi gösteriyorum. Sumo squat pozisyonuna geliyorum. Yani parmak uçlarım yanlara bakıyor. Bacak genişliğim normal squat'a göre biraz daha fazla. Kalçamı koydum. Burada iki parmak ucuma aynı anda çık, in. Çıktım, indim. Tamam. Çok güzel iç bacaklarımız çalışacak. Derin bir nefes al. Verdim. Al güzel bir nefes. Verdim. Haydi ayaklarımı koydum. Otur. Kaldır iki bacağı yukarı. 1, indir. 2, indir. Kaldır. 3, indir. 4, 5, 6, 12 tane. 8, haydi son 4, 3, 2, 1. Süpersin. Getir bacakları. Evet, haydi plank pozisyonuna. Son hareketimiz. Ellerimi koydum yere. Uzattım bir bacağımı. Diğerini de uzattım. Haydi bir sağ omuz, bir sol omuz 15 defa. 1. Dayan, sakın bırakma. Egzersizini tamamlayacaksın. Bu programın da sonuna geldin. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi son 5 kaldı. 4, 3, 2, haydi son 1. Dizlerini koy yere. Kalçanı götür. Güzel bir nefes aldım. Veriyorum. Al güzel bir nefes. Veriyorum. Haydi son kez. Al güzel bir nefes. Verdim. Hadi şimdi ellerimin ve dizlerimin üstüne geldim. Tekrar omzum, bileğimin bittiği yerde dik duruyorum. Şimdi nefes alırken sırtını çıkar çıkar iyice. C oluşturuyorum sırtımda. İt tişörtünü güzelce. Dirseklerden bükülme, dirsekler tam kalsın. Ver nefes, karşıya baktım. Al nefes. Güzelce aldım.
Verirken karşıya baktım. Haydi al güzel bir nefes. Verirken karşıya baktım. Al güzel bir nefes daha. Verirken karşıya baktım. Çok güzel. Oturuyorum şimdi. Aldım bacaklarımı öne. Ayaklarımı birleştirdim. Esneme hareketleri yapıyorum şimdi. Bacakları aşağı yukarı hareket ettir. Güzel terledik. Al güzel bir nefes daha. Haydi birleştirdim. Elimi arkaya koydum. Yana doğru götür kendini güzelce. Evet, diğer tarafa. Evet. Şimdi öne doğru. Götür kendini. Nefesini tutma bu hareketleri yaparken. Evet, yana götür kendini. İki kalçanın da üstüne oturduğundan emin ol. Diğer tarafa geçtim. Evet. Güzel. Şimdi uzandım. Ayaklarımı öne aldım. Birini yana aldım. Geriye yatıyorum. Uzattım. Diğer tarafa alıyorum. Uzandım tekrar. Evet. Çek dizleri şimdi. Bükülü kalsın. Sol topuğunu kendine doğru yavaşça çek. Diğer topuğumu aldım. Çektim kendime yavaşça. Bıraktım. Çek kendine doğru. Bastır güzelce. <laughs> Evet. Bugünkü programımızda iç bacak, karın, omuz, tüm vücut şeklinde çalıştık. Bu programın da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.